Evet değerli izleyiciler, bugün Niksar Yılmaz Un ve Yem Fabrikası Müdürü e, Muhlis Yılmaz Bey ile birlikteyiz. E, öncelikle sizi tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz işletmemize. Ee, ismim Muhlis Yılmaz. yirmi üç yıldan beri bu işletmede işletme müdürü olarak çalışmaktayım, devam etmekteyim. Burası bir aile şirketi. Ee, ben ve kardeşlerimden oluşan bir e, şirket yapımız var. Kurumsal bir işletmeyiz. Teşekkür ederim.
E, gıda sektöründe faaliyet gösteren bir firmasınız. E, işletmeniz ve faaliyetleriniz hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Şöyle, e, Yılmaz Un Fabrikası olarak un ve yem sektöründe faaliyet göstermekteyiz. E, un fabrikası olarak şöyle anlatayım. E, günlük kapasitemiz üç yüz ton kırım, buğday kırımı üzerine. E, bölge olarak, alım bölgesi olarak kendi bölgemizden, İç Anadolu bölgesinden, Karadeniz bölgesinden buğday alımları yapmaktayız. E, ayrıca ithal buğdaylar almaktayız. E, onu da genelde Samsun bölgesine, Samsun limanına gelen buğdaylardan alıyoruz. Ayrıca T M O'dan da buğday alımları yapmaktayız. E, son çıkan yasaya göre de T M O'dan e, tahsisli buğday alıyoruz. Bu tahsisli buğdayları karşılığında fırıncılarımıza e, tahsisli ucuz un veriyoruz. Bu da ekmek fiyatlarının artışını engelliyor. E, satış olarak da Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, İstanbul bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi e, bayağı bir geniş kapsamda e, çalışmaktayız un fabrikası olarak. E, yem fabrikası olarak e, günlük kapasitemiz e, beş yüz ton. E, yem üretim kapasitesine sahibiz. Altyapımız ona göre. Ham maddeleri önce kendi bölgemizden alıyoruz. Mısır, arpa, buğday, e, tritikala, yulaf, çavdar neyi varsa. E, bulamadığımız ham maddeyi de dış bölgelerden alım yapıyoruz. E, bulamadığımız diğer ham maddeleri e, dış bölgelerden, mesela ithal gelen ürünlerden alıyoruz. E, Trakya'dan alıyoruz. E, Akdeniz bölgesinden alıyoruz. Satış bölgesi olarak da yine e, öncelikle kendi bölgemiz, kendi civar e, Karadeniz bölgesine satış yapıyoruz. E, daha sonra Ankara bölgesine kadar da yem satıyoruz. E, Doğu'da da Erzincan, Erzurum bölgesine kadar da, yani Karadeniz, İç Anadolu bölgesinde de yem pazarımız var. E, bunun haricinde e, son iki yıldan beri de e, mısır sılacı yapıyoruz. E, mısır sılacında şöyle, kendi bölgemizde daha önceden e, e, yapılıyordu ama mısır sılacı daha amatörce çuval yapılıyordu. Biz bunun e, makinesini aldık. E, saatte otuz ton yapan rulo makine, beş yüz kilogramlık. E, vatandaşın tarlasını, arazisini boş bırakmıyoruz. Şöyle, mesela vatandaşımız, çiftçimiz e, buğday ekiyor, e, patates ekiyor, e, arazi bitiyor. Yani altıncı ayda diyelim mahsulünü alıyor. Biz altıncı aydan sonra Araziye mısır silajı ektiriyoruz. O mısırı tekrardan alıyoruz ve çiftçi yeniden bir gelir kapısı elde etmiş oluyor. Bu şekilde arazide değerlenmiş oluyor. Biz de burada bir katma değer sağlamış oluyoruz. Bu da bizim Tokat ve il ve ilçelerinde yaptığımız tek işletme, tek işletme mısır silajı olarak.
E, Türkiye biliyorsunuz ki bir afet geçirdi. İşletme olarak nasıl destekleriniz oldu?
Ee, hepimizin başı sağ olsun. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara başsağlığı diliyorum. Allah onların da inşallah tez zamanda acil şifalar diliyorum. Gerçekten de bölgemizde yaşadığımız çok büyük bir afet, yüzyılın afeti deniyor. Gerçekten hepimiz üzüldük. İnsanlık olarak üzüldük. Bu da en küçük çocuğumuza kadar üzüldü bu konulara. Sabahlara kadar televizyonun başındaydık, izliyorduk bölgeyi. E, haber aldığımız ilk günden itibaren e, sağ olsunlar burada e, kaymakamlığımız, e, belediye başkanlığımız organize etti. İlk günden yardımlarına başladık. Onların organizasıyla işletmemizden işte ne var mesela? Un var ürettiğimiz. İhtiyaçları kadar, arabaların olduğu kadar, yettiği kadar un gönderdik. Daha sonra ikinci, üçüncü günlerde de e, bizim e, Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu Derneğimiz var. Ve ona bağlı da Karadeniz Un Sanayicileri Derneğimiz var. Onlar da bir e, un bağış organizasyonu yaptılar. Onlara da dahil olduk. Onların vasıtasıyla da e, un gönderdik. Onlar da tabii ki unları e, öyle göndermedi ama onlar e, unu o bölgeye gönderdiler. Fırınlarla anlaşma yaptılar. Çuval başı e, mesela ekmek yapım anlaşması yaptılar. E, direktmen fırında unlar e, toplandı. O bölgeye gönderildi. Bölgede fırınlarda ekmek yapıldı ve vatandaşa dağıtıldı. Bu organizasyon içerisindeydik. Onlara yardımlarımız oldu, desteklerimiz oldu. E, daha sonra bizim ilçe e, tarım işletmemiz, işlet, ilçe tarım müdürlüğümüz e, bir organizasyon yaptı. O bölgedeki tabii bu e, dört beş gün sonra ortaya çıktı eksikler. O bölgedeki hayvanların yem ihtiyacı olduğu söylendi. Biz de o organizasyona dahil olduk, yardım organizasyonuna. Onların vasıtasıyla da e, yem e, tedarinde bulunduk. Yem desteği bulunduk. Daha sonra bizlerden tabii araç gereç desteği oldular. Farklı destekler oldu. Araç gereç desteği de yaptık. Kendi araçlarımızı o bölgeye hibesiz gönderdik. Başka bir arkadaşımız un aldı, onun ürününü hibesiz, şey, nakliyesiz gönderdik. E başkaları geldi, tekrardan unlarını gönderdik. Yani elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar o bölgeye destek olmaya çalıştık bugüne kadar. İnşallah bundan sonra da desteklerimizi e, sonuna kadar sürdüreceğiz, gücümüz yettiği kadar.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa?
Bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, ziyaretlerinizi her zaman bekleriz inşallah.
Size teşekkür ederiz. Sağ olun. E, bugünlük Tokat T V ekranlarından bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.